Anadolu'nun gizemli yıldız kapıları, Eskişehir Yazılıkaya ve Peru'daki sır perdesi, Aramu Muru ile şok benzerlikler. Merhaba sevgili tarih ve gizem meraklıları. Bugün zihinlerinizi zorlayacak, algılarınızı açacak ve belki de evrenin en büyük sırlarından birine kapı aralayacak destansı bir yolculuğa çıkıyoruz. Anadolu'nun kalbinden yükselen, binlerce yıllık sırlar barındıran bir muazzam kaya yapısıyla başlayıp, dünyanın bambaşka bir ucundaki sırlarla dolu bir diğer yapıya uzanacağız. Acaba bu antik kapılar sadece taşa oyulmuş eserler mi, yoksa bilmediğimiz boyutlara, hatta yıldızlara açılan geçitler mi? Hazırsanız bu heyecan verici keşfe başlayalım. Friglerin başyapıtı, Eskişehir Yazılıkaya Midas Anıtı. İlk durağımız sisler içinde bir vadiden yükselen devasa kabartmalarıyla adeta tarihin fısıltılarını taşıyan bir yer. Eskişehir'in Han ilçesindeki Yazılıkaya ya da bilinen diğer adıyla Midas Anıtı. Milattan önce altı yüzlü yıllara tarihlenen bu görkemli Frig kaya yapısı, on yedi metre yüksekliği ve on altı buçuk metre genişliğiyle Frig Vadisi'nin en ihtişamlı kaya tapınağıdır. Gerçekten de alınlığındaki yarım daireler, cephesindeki dairesel süslemeler ve Frig motifleriyle bezeli mimarisiyle bir açık hava tapınağını andırıyor. Anadolu mitolojisiyle yoğrulan Yazılıkaya sadece taşa kazınmış yazıtlar değil, efsanelerle de çevrilidir. Adındaki Midas'ın halk arasındaki ünü Mezopotamya'dan gelen bir miras gibidir. Dokunduğu her şeyi altına çevirme özelliği ve eşek kulaklı Kral Midas hikayeleri bu kayaya gizem katar. Peki neden Midas Anıtı? Yöre halkı üzerindeki Frig yazıtları nedeniyle burayı Yazılıkaya olarak ansa da sol üst köşesinde yazılı Midai kelimesi buranın Frig kralı Midas'la ilişkisini düşündürüyor. Geleneğe göre Midas burada gömülmüş olmasa da adı efsaneleşmiştir. Ancak bin dokuz yüz otuz altı otuz yedide yapılan arkeolojik kazılar buranın aslında bir mezar değil, ana tanrıça Matar'a adanmış devasa bir açık hava kült kompleksi olduğunu ortaya koydu. Ortasındaki o büyük kapı nişi dini törenlerde tanrıça heykelini taşıyan kutsal bir mekandı. Frig yazıtları hala tam olarak çözülemese de üzerindeki geometrik bezemeler ve kutsal dişi motifler Friglerin inanç dünyasının kapılarını aralıyor. Aramu Muru ile ortak teoriler ve yıldız kapısı olasılığı.
Şimdi nefeslerimizi tutalım ve coğrafi sınırları aşarak tüm dünyadan benzerlikleriyle hayranlık uyandıran bir başka yere, Peru'daki gizemli Aramu Muru kapısına gidelim. Tanrıların kapısı bir yıldız geçidi mi? Titicaca Gölü yakınlarındaki Hayumarca Dağı'ndan oyulmuş büyük kapı benzeri yapı Aramu Muru veya Puerto de Hayumarca yani Tanrıların Kapısı olarak da bilinir. Bu gizemli yapı Güney Amerika'daki en gizemli ve tartışmalı arkeolojik alanlardan biri olarak kabul edilir. Tanrıların Kapısı katı kayadan oyulmuş olup yaklaşık yedi metre yüksekliğinde ve yedi metre genişliğindedir ve ortasında bazılarına göre törensel veya astronomik amaçlar için kullanılmış olabilecek T şeklinde bir çukurluk bulunur. Yapı yüzyıllardır gizem ve mitlerle örtülüdür ve kökeni ve amacı hakkında bir dizi teori vardır. Bazıları bunun antik bir İnka öncesi medeniyet tarafından yaratıldığına inanırken, diğerleri bunun dünya dışı varlıklar tarafından inşa edilmiş olabileceğini öne sürmektedir. Yerli Amerikan efsanelerine göre geçmişin kahramanları tanrılarıyla buluşmak için bu kapıdan geçerlerdi. Kapıdan geçerek ölümsüzlük ve tanrıların yanında bir hayat kazanırlardı. Ayrıca istediği zaman krallıklarını incelemek için aynı kapıdan tanrılarıyla birlikte dünyaya geri döndüklerinden bahsedilir. Kapı, tanrılar diyarına açılan bir geçitti. Birinin farklı yerlere seyahat edebildiği bir kapı, yani bir yıldız kapısı veya bir portal kavramı Sümerler gibi diğer efsanelerde de belirgindir. Peki Anadolu'daki bu kadim Yazılıkaya ile Peru'daki Aramu Muru arasında nasıl bir bağlantı olabilir? İşte burada tartışmalı ama bir o kadar da heyecan verici bir teori devreye giriyor. Bu yapılar kadim uygarlıklar tarafından birer yıldız geçidi veya boyutsal portal olarak mı tasarlandı? Tıpkı Yazılıkaya gibi Aramu Muru da devasa bir kaya yüzeyine oyulmuş, kapı benzeri bir nişe sahiptir. Yerel efsanelere göre bu yapı fiziksel bir kapıdan çok farklı boyutlara veya evrenlere açılan bir geçittir. İnka rahiplerinin ve kadim bilgelik sahiplerinin bu yıldız kapısını kullanarak başka dünyalara geçiş yaptığına inanılır. Özellikle belli astronomik hizalanmalar veya ritüellerle bu kapının aktive olabileceği iddiaları bilim kurgu filmlerini aratmıyor. Bu teorileri destekleyecek somut kanıtların olmamasına rağmen Tanrılar Kapısı, sitenin gizemli enerjisi ve doğaüstü ile bağlantısına çekilen dünyanın dört bir yanından gelen turistler ve ruhsal arayışçılar için popüler bir yer haline geldi. Bazı ziyaretçiler sitenin başka bir boyuta açılan bir portal veya ruhsal aleme açılan bir geçit olduğuna inanıyor. Tanrılar Kapısı hayranlık ve spekülasyon kaynağı olmaya devam ederken gerçek amacı ve kökeni bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Yine de benzersiz tasarımı ve konumu, gizemli nitelikleri ve olası tarihi önemiyle merak uyandıran dünyanın dört bir yanından ziyaretçileri çekmeye devam ediyor. Kazım Mirşan ön Türkçe ile Yazılıkaya'yı okuyor.
Yazılıkaya'da ise yazıların sırrını çözmek için çalışmalar devam ediyor. Bu konuda en ciddi çalışmayı Fransız bilim adamı Profesör Doktor Claude Brix yapıyor. seksen yaşındaki bilim adamı yaklaşık elli yıldır yazıların anlamını bulmaya çalışıyor. Bu nedenle defalarca Eskişehir'e geldi. Günümüzde de frigoloji uzmanları kaya yazıtlarını çözmeye çalışıyor ancak yazıtların anlamı tam olarak anlaşılamamış. Sadece anıttaki önemli adlar yani Midai ve Matar adları tespit edilebilmiştir. Ön Türkler ile ilgili araştırmalarıyla tanınan araştırmacı yazar Profesör Doktor Kazım Mirşan, burada yazanları Proto-Türkçe yani Ön Türkçe olarak okuduğunu iddia etmiştir. Kazım Mirşan buradaki şimdiye kadar Midas olarak bilinen karakterleri Ön Türkçe okuyarak Tanrısına kavuşmuş olan kişi anlamına geldiğini aktarmış ve anıtın üç ayrı noktasında bulunan yazıların tamamını da yine Proto-Türkçe ile okuyarak şu anlama geldiklerini aktarmıştır. Bedenden atılarak cennette yer alan atılma erki sahibi uçurulmak suretiyle bedeninden atılarak öbür dünyaya geçmiş bulunuyor. Aparılarak yani götürülerek iletilmiş olan yani Tanrısına kavuşmuş olan kişi vücuttan atılarak aparılma düzenindeki bu kral canı öbür dünyaya geçmiş olan candır. Çünkü o Allah tarafından tayin olunmuş olan lider idi ve atılarak uçmak suretiyle cennette yerini almış bulunuyor. Bu yorum Yazılıkaya'ya sadece bir tapınak cephesi değil, aynı zamanda bir mezar anıtı ya da adeta ruhsal bir geçiş kapısı, öbür dünyaya açılan bir portal anlamı mı yüklüyor? Aramu Muru'nun efsanelerindeki boyutlar arası geçişler gibi. Acaba Anadolu'nun bu kadim halkları evrenin ve ruhun derinlikleri hakkında bizim henüz tam olarak kavrayamadığımız bilgilere mi sahipti? Bu kapılar fiziksel olarak yıldızlara açılmasa bile ruhsal veya enerjisel bir geçişi sembolize ediyor olabilir mi? Farklı kıtalardaki bu benzer yapılar acaba kadim bir ortak bilgeliğin mi izlerini taşıyor? Karanlık tarihte bir sır. Eskişehir Yazılıkaya'dan ve oradan Peru'daki Aramu Muru'ya uzanan bu destansı yolculuk bize tarihin sadece yazılı belgelerden ibaret olmadığını gösteriyor. Kayalara kazınmış bu sırlar, inancın, kültürün ve belki de evrensel bağlantıların derin izlerini taşıyor. Siz bu inanılmaz benzerlikler ve gizemli kapılar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda teorilerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Eskişehir'den dönmeden tadına varın. Ve elbette Eskişehir'i sadece tarihi ve gizemli yapılarıyla değil, aynı zamanda damak çatlatan yöresel lezzetleriyle de anmak gerekir. Bu kadim toprakların her köşesi gibi mutfağı da ayrı bir keşif alanı sunuyor. Eskişehir'e yolunuz düştüğünde mutlaka tatmanız gereken lezzetlerin başında çiğ börek geliyor. İncecik hamuru, mis gibi kıymalı harcı ve çıtır çıtır lezzetiyle her lokması ayrı bir şölen sunuyor. Yanında bir ayranla hızlı ve lezzetli bir öğün arayanlar için biçilmiş kaftan.
Bunun yanı sıra hamur işi sevenler için haşhaşlı bükme de apayrı bir lezzet. Haşhaşın eşsiz aromasıyla harmanlanmış, çıtır çıtır katmanlarıyla damakta iz bırakan bu lezzet, çayın yanında vazgeçilmeziniz olabilir. Yine yörenin sevilen lezzetlerinden biri olan met helvası, özellikle soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak, enerji verecek geleneksel bir tatlı. Ağızda dağılan yapısıyla tatlı krizlerinizi en doğal yoldan bastıracak. Eskişehir'den sevdiklerinize götürebileceğiniz en güzel hediyelerden biri olacak işte bu helva, adını Met adlı bir çocuk oyunundan alır. Son olarak yörenin meşhur balaban köftesini es geçmek olmaz. Özel sosuyla servis edilen bu köfte, Eskişehir mutfağının ne kadar zengin ve çeşitli olduğunu gösteren en güzel örneklerden biridir. Bu lezzetleri tadarak Eskişehir'i sadece gözlerinizle değil, damaklarınızla da keşfetmenin ayrıcalığını yaşayabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve Anadolu'muzun gizemli topraklarından daha fazla video için Anadolu hazinelerini sonraki nesillere aktardığımız kanalımıza destek olun ve kanalımıza abone olun. Bir sonraki tarihi keşfimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.